Evet sevgili dostlarımız, Iğdır'dayız. Iğdır'da AK Parti birinci sıra milletvekilimiz Cantürk Alagöz'ün bu akşam burada aynı zamanda hemşerilerine ziyafet veriyor değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi böyle çok tatlı. <laughs> Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Maşallah. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar, Iğdır'ımızın güzel insanları. Hayırlı akşamlar diliyoruz. En güzel akşamlar. Maşallah, maşallah diyoruz sizlere. Hayırlı akşamlar, en güzel akşamlar diliyoruz. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet değerli dostlarımız, AK Parti'nin bu akşamki kahvaltısına hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. En güzel akşamlar diliyoruz. Maşallah diyoruz, maşallah. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Allah razı olsun. Allah başkanlarımızın emeğini hiç etmesin.
Ee,
İnşallah, inşallah güzellik, Iğdır'ımıza bir güzellik yapsınlar. Cumhurbaşkanımızın, milletvekilimizin, Allah burada çalışan hanımların, erkeklerin emeklerini hiç etmesin. Hep hep gönlümüz, kalbimiz, dilimiz, her şeyimiz onlardan yanadır. İnşallah güzellik olacaktı. İnşallah onlar bir numara olacaktı. Eyvallah. Evet, cümlemizden, cümlemizden.
Eyvallah, eyvallah. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. En güzel akşamlar diliyorum. Evet, ben de sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Eyvallah, sağ olun, sağ olun. Cansınız, cansınız. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar. Hayırlı akşamlar. He. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar. En güzel akşamlar diliyoruz sizlere. Sağ olun, var olun. Ben... Evet hanımlar, hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Güzel insanlar. Afiyet olsun, bal şeker olsun diyoruz. Beyler hayırlı akşamlar. İyi akşamlar diliyoruz. Eyvallah, sağ olun, var olun. Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. En güzel akşamlar. Hayırlı akşamlar beyler. Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz güzel insanlar. Hayırlı akşamlar diliyoruz güzel insanlar. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyisiniz? Eyvallah, sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Güzel insanlar. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Hayır, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız? Eyvallah, sağ olun, var olun. Bu güzelliği çekeyim istedim. Maşallah kalabalık, çok güzel bir kalabalık.
on dört Mayıs'ta bu güzellik taçlanacak inşallah. Saat beşten sonra burada güzel bir bayram havası yapacağız. Bunu kutlayacağız inşallah. Hiçbir sıkıntı yok. Allah milletimizden razı olsun. Herkes e, hem AK Parti'yi hem de Cantürk Bey'i çok seviyor. Tüm benim e, ismim Ziya Ali Deliktaş. Önceki dönem Karakoyun Belediye Başkanıydım ben. İki dönem belediye başkanlığı yaptım. Şimdi emekliyim. Ben e, yirmi yılda AK Parti'deyim. Ben siyasete AK Parti'de başladık. Çizgimizi hiç değişmedik. Çünkü biz reisi seviyoruz. Çok güzel bir aday Iğdır'a atadığı için de ayrıyeten biz reise teşekkür ederiz. Ee, Cantürk Bey Iğdır'ın kırmızı çizgisidir. Herkes ona sahip çıkıyor. Azerisi, Kürdü, Terekemesi, burada çalışan, kamu kesiminde çalışan arkadaşlarımız, herkes Cantürk Alagöz diyor. İnşallah güzel olacak. Meclise göndereceğiz inşallah Rabbimizin izniyle. Size de teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi kalabalık bir halk grubu var burada. Evet, gördüğünüz gibi maşallah gençler, çocuklar, herkes burada. Tebrik ediyoruz. Helal olsun. Evet, gördüğünüz gibi maşallah diyoruz. Bu kalabalık hakikaten. Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Eyvallah, sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz abicim. <laughs> Çok uygunlar, çok. Evet, Iğdırlı hemşehrilerimizi maşallah. Maşallah diyoruz. Maşallah, maşallah, maşallah. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz sizleri. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar. Hayırlı akşamlar. Beyler, gençler, hayırlı akşamlar diliyoruz. Nasılsınız, iyisiniz? Maşallah. Maşallah. Tebrik ediyoruz sizleri. Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet, evet. Maşallah. Kalabalık. Hakikaten burası çok kalabalık. Böyle. Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Maşallah, maşallah. Iğdır'ımız burada. Güzel insanlar burada. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Hey maşallah diyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar, hoş bulduk, sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Evet. En güzel akşamlar abicim. Sağ olun, var olun. Hey maşallah diyoruz. Hey maşallah. Hey maşallah. Hayırlı akşamlar. Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz abicim. En güzel akşamlar. En güzel akşamlar. Evet. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Maşallah, maşallah, maşallah. Hayırlı akşamlar benim abim. Hayırlı akşamlar. Tebrik ediyoruz. Evet. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar. Evet. Tempo, Tempo televizyonu. Evet. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar. En güzel akşamlar. En güzel akşamlar. Nasılsınız? İyisiniz?
Biz de iyiyiz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Böyle maşallah bu kalabalık çekelim istedim aynı zamanda. Güzel insanlar.
Devrim yapacağız, devrim. Iğdır'ın Iğdır'ın siyaseti değişecek. Iğdır gelecekte Türkiye örnek olabilecek bir il olacak. Hem diğer konularda, yatırımlarda, istihdamda bir vekilin nasıl istihdam yarattığını Iğdır seçimden sonra şahit olacak ve Iğdır'ı örnek alacaklar. Gerçekten Iğdır'a gelen vekil adayımız çok yürekli, çok samimi ve çok duyarlı bir vekil adayımız. Hep birlikte onu vekil olarak Ankara'ya göndereceğiz <clears throat> ve gelecekte de çocuklarımıza neleri inşa ettiğini hep beraber şahit olacağız. Herkese teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Güzel insan. Eyvallah, eyvallah. Evet değerli dostlarımız, gerçekten çok kalabalık bir mekan şu anda. AK Parti'nin aynı zamanda seçim bürosu burası değerli dostlarımız. Görüyorsunuz gençlerimiz, Iğdırlılar burada hakikaten gördüğünüz gibi maşallah diyoruz. Iğdırlı hemşerilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz buradalar. Hayırlı akşamlar diliyoruz hepinize. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar, hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun, var olun. Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. En güzel akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Çoluğunu çocuğunu almışlar. Maşallah gelmişler buraya. Evet, böyle gençlerimiz de yine aynı şekilde bu seçim bürosunda, AK Parti'nin seçim bürosunda buraya gelmişler. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi maşallah diyoruz. Tebrik ediyoruz aynı zamanda. Tempo Televizyonu. Evet. Evet değerli dostlarımız. Maşallah. Eyvallah. Nasılsınız? Maşallah maşallah. Yüzler gülüyor. Yüzler gülüyor. Evet. Cantürk Alagöz gerçekten Iğdırlar için çok güzel bir aynı zamanda li- lider diyelim, vekil diyelim, aday diyelim. Hakikaten yüzler gülüyor. Cantürk Alagöz'ün etrafında insanlar, daha seçime epey bir zaman var ama herkes burada. Cantürk Alagöz için toplanmışlar. Biz tebrik ediyoruz aynı zamanda. Her akşam burası böyle tıklım tıklım maşallah. AK Parti'nin seçim bürosu böylesine güzel bir mekandan hepinize en derin sevgi, saygı ve selam sunuyoruz. Ve bu güzel dostlara selam olsun diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet. <laughs> Ay, hoca da burada. Otur, otur, otur. Tamam, otur. Sağ olasın, var olasın. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun, sağ olun. Evet. Ben televizyon programcısıyım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. İnşallah, inşallah, inşallah Iğdır halkı için Cenab-ı Allah'ın büyük bir nimet olarak gelmiştir. Yani ey insanlar, ey Iğdır halkı, kendinizi düşünmüyorsanız bari çoluk ve çocuğunuzu düşünün ve bu Can Türk Cenab-ı Allah'ın bir nimetidir, bir vergisidir ve bizim Iğdır'a gelmiş. Adam zaten suyun içindedir, suya muhtaç değildir ve bizim için hizmet için gelmiştir. Bu Allah'ın büyük bir nimetidir. Bu nimeti bilmezsek Allah elimizden alır. Onun için Cenab-ı Allah Fetih Suresinin yüzü su hürmeti için ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam, Hazreti Ali Aleyhisselam, Hazreti Fatıma, Hasan Hüseyin Aleyhisselam İnşallah, inşallah on dört Mayıs ve zafer günüdür, kutlu ve mutlu günüdür, müjde günüdür, refah günüdür, istikbal günüdür, gelecek günüdür ve çocuklarınızı geleceği için nasıl Iğdır kayısısı Iğdır'ı Türkiye tanıtmışsa ve Can Türk de aynı sizin bütün sorularınızı Türkiye tanışacak, aynı Iğdır kayısı gibi aynı sizi iller arasındaki farklı bir il yapacak ve bu Cenab-ı Allah'ın bize verdiği nimeti gerçekten kıymeti bilelim ve Allah da Allah da inşallah elimizden devam etsin. Rabbim inşallah on dört Mayıs zafer olsun ona, kutlu olsun ona, mutlu olsun ona, istikbal olsun ona ve bunu şunu.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet değerli dostlarımız. Evet. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Evet. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet. Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar, hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun, var olun. En güzel akşamlar hanımlar, Iğdır'ımızın güzel insanları. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş sefa geldiniz, hoş sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Sağ olun, var olun güzel insanlar. Evet, kadın kollarımız maşallah çalışıyor. Ne güzel de çalışıyor. Tebrik ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar, Iğdır'ımızın güzel insanları. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. <laughs> Çocuklara bak maşallah. Maşallah hayırlı akşamlar diliyoruz hepinize. Sağ olun, var olun. Hayırlı diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere de. Maşallah diyor, diyoruz. Evet. Maşallah hayırlı akşamlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel insanlar. Gördüğünüz gibi burada güzellik var. Burada Iğdır'ımızın güzel insanları toplanmışlar. Maşallah seçim için aynı, aynı zamanda. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar maşallah, subhanallah. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Evet.
En büyük başkan bizim başkan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun güzel insanlar. Afiyet olsun, bal şeker olsun diyoruz güzel insanlar. Evet.
Bizim tek bir hedefimiz var Iğdır için. Biz Iğdırlı olarak birleşip buna vereceğiz. Allah'ın izniyle kazanacak.
Eyvallah, sağ olun, var olun.
Allah'ın izniyle kazanacak.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada kadın kollarımız en güzel bir şekilde çalışıyorlar. Maşallah diyoruz. Subhanallah diyoruz. Tebrik ediyoruz. Gençlerimiz maşallah, subhanallah. Evet. Evet.
Oylarımız Cantürk Bey için. Biz vatanımız, biz e, milletimiz için oy vereceğiz. Sırf Cantürk için canımızı belə bu yola koymuşuz biz. Aynen öyle. Aynen can, can, can. Cantürk için. Başka bir şey yok. Yani e, toprağımız için, bayrağımız için, kendi memleketimiz için, ayağa kaldırmak için, vatanımız için her şeyde varız.
Eyvallah.
Buradayız, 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 buradayız.
Nöbetteyiz diyorsun.
Evet. <laughs>
Sağ olun, var olun. Güzel insanlar, ne güzelsiniz. Allah'ım sizi var etsin inşallah. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Sağ olun, var olun. Evet, alo. <laughs> Can, can bunlar can. Evet, can bunlar can. Ne güzeller maşallah. Burası hakikaten çok güzel. <laughs> Böyle oy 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 oy. Maşallah maşallah. Ne kadar güzel. Tebrik ediyoruz sizleri. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Güzel insanlar. Sağ olun, var olun. Hepinize en güzel akşamlar diliyorum. Güzel insanlar. Gerçekten burası çok güzel. Güzel insanların olduğu güzel bir mekan. Evet, herkese kalbi selamlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun güzel insanlar. Evet. Maşallah diyoruz, subhanallah. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Gördüğünüz gibi insanlar gelmişler burada en güzel bir şekilde. Burada ne yapıyorlar? Burada nöbetlerini tutuyorlar diyoruz değil mi? Nöbet, nöbetteler. <laughs> Evet. Helal olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Güzel insanlar. Tebrik ediyoruz. Evet, çekelim. <laughs> Evet, Iğdır'ımızın yüzü gözü güzel insanlar. Maşallah, maşallah. Tebrik ediyoruz sizleri. Evet, ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Güzel insanlar. Evet.
Abicim hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Iğdır, Cantürk Bey'i meclise yollayacak. Iğdır'a bu adam da en iyi şeyler yapacak. Bu Iğdır'a gerçekten Iğdır için bir kuruldur. Onun burada çantacı değil. Şimdiye kadar gelmiş geçmiş milletvekillerinin içinde gerçekten böyle bir milletvekili Iğdır'a gelmedi. Iğdır'a da böyle insan Yatırım yapan olmadı. Bunun haricinde yatırım yapan olmadı. Biz onu Iğdır'da, Ankara'da bakan olarak isteyeceğiz Iğdır'a. Iğdır'a. Iğdır'ın en güzel şeyi onun Ankara'ya gitmesidir Iğdırlı için.
Tamam. Sağ olasın, var olasın güzel insan. Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, çok var olun inşallah. Allah razı olsun. Al bakalım. Sen. Oy, oy, oy.
Ma I I baba ha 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 I iş I iş B B B A K I I A B I iş I I Hayır baba iş iş baba.
Maşallah, maşallah.
B B B A K baba iş I I I I iş I iş baba. P P P ama yok ama ata yok baba ama şey eket iş ama ya ay babası.
Halim Bey çok teşekkür ederiz Halim Bey.
Eyvallah, sağ olasın, sağ olasın, var olasın. Güzel insanlar. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Sağ olun, var olun. Evet, ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Güzel insanlar. Evet, hakikaten burada bu akşam bir mutluluk var, bir keyif var, bir güzellik var değerli dostlarımız. Ben de burada olmaktan dolayı gerçekten çok da mutluyum. Çok da keyifliyim aynı zamanda değerli dostlar. Gördüğünüz gibi maşallah diyoruz. Burada en güzel bir şekilde. Evet. Helal olsun. Tebrik ediyoruz aynı zamanda. Evet. Evet.
Söylüyor ki, Kılıçdaroğlu söylüyor ki, bütün yatırımlar AK Parti'nin değil, devletindir. Peki C H P niye devlet için bir şey yapmadı? Tabii C H P niye o zaman şimdiye kadar bir şey yapmadı? He. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Sen de beni çek bakalım. Beni bak orada görüyorsun, bak şurada görüyorsun. Evet değerli dostlarımız, aşağıya dört. Evet değerli dostlar, Iğdır'dayız. Iğdır'da AK Parti seçim bürosundayız. Burada inanılmaz derecede neşe var, umut var. Burada gerçekten AK Parti birinci sıra milletvekilimiz Cantürk Alagöz için insanlar yürek olmuşlar, can olmuşlar, kardeş olmuşlar, birlik olmuşlar. İnşallah Cantürk Alagöz de inşallah buradan kazanıp e, Ankara Meclis'e göndermek istiyorlar. O heyecan var, o güzellik var. Ben de o güzelliğin içindeyim şu anda. Ben İnşallah Cantürk Alagöz Bey'in kazanmasını istiyorum ve de diliyorum. Buradan hepinize, Iğdırlılara, tüm dostlarımıza en kalbi sevgi, saygı ve selamlar sunuyorum. Gerçekten o Iğdır'da herkesi kucaklayabilecek, Kürdüyle, Lazıyla, aynı zamanda Azerisiyle bir bütünlük sağlayabilecek bir yapıda, bir karakterde, bir bilgide, bir donanımda ben E, Cantürk Alagöz'ü yürekten kutluyorum. Bu kutlu sevdada, bu kutlu vekillikte kendisine başarılar diliyorum. Sağ olsun, var olsun. İnşallah her şey, her şey aynı zamanda Iğdır için olsun diyoruz. Hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Benim değerli dostlarım Iğdır'ımın Serhat şehrinden hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar gönderiyorum. Benim güzel dostlarım. Eyvallah. Sağ olasın, var olasınız.
Ayağına dolaştı ha.
Kıymetli vekilim, hayırlı çalışmalar diliyoruz sizlere.
İnşallah. Hep birlikte kazanalım inşallah.
Değerli vekilim, sizleri seviyoruz. Iğdır için gerçekten bulunmaz bir değersiniz, kıymetsiniz. Sizleri yürekten kutluyorum. Sizleri çok seviyoruz değerli vekilim. İnşallah e, on beş Mayıs'ta, hatta on dört Mayıs akşamı sizlerin kazanmış olarak sizleri görmek inanın bizim için büyük bir şeref olacak. Büyük bir gurur olacak değerli vekilim. Sizlere hayırlı çalışmalar diliyorum hepinize. Çok teşekkür ediyorum değerli vekilim. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Güle güle, selametle.